Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Yine Telegram airdroplarıyla sizlerle beraberim. Toplamda üç, altı, yedi tane Telegram airdrop buldum. Bu haftaki airdroplar biraz azdı. Gleam'de üç tane var. O da yarın gelecek. Bir de dolar kazandıran airdroplar çekiyoruz. Ondan altı tane çıktı toplam bir haftada. O da pazartesi günü gelir. E, bugün zaten Sui Network'ün bir testnet'i var e, yayında. Bir de yarın Sui'nin bir testnet'i daha olacak. Ondan sonra pazartesi günü Arco Protokol'ün bir testnet yayında olur. Salı günü de e, bir tane daha testnet var. Onu yayınlarım. Onları da izlemeyi unutmayın. Onları izlemek için kanala abone olup zil tuşuna basın. Bu videoya da like atarsanız çok sevinirim. Hemen ben videoya başlıyorum. Buradaki e, linkler açıklamalar kısmında sırasıyla olacak zaten her videomuzda olduğu gibi. İlkini ben hemen size anlatıyorum. Siz de aşağıdan tıklayıp izleyerek, hani anlamadığınız bir yer olursa izleyerek yapabilirsiniz. Start'a bastınız, toplama çıkarma yaptınız. Daha sonra burada görevler yazıyor. Hemen aşağı doğru inelim. Telegram grubuna buradan katıl. Şuradan kanalına katıl. E, şöyle söyleyeyim hatta, bir dakika. Şu gruba katıldığınızda bazen şey diyor, robot testini geçmeniz lazım diyor. O robot testini bulmanız lazım orada. Robot testini yapın, daha sonra e, şu şekilde şurada mesela mesaj yazamıyorsunuz. Robot testini yaptıktan sonra buraya mesaj yazabilir hale geliyorsunuz. O zaman anlarsınız gruba tam olarak katılıp katılmadığınızı. Bu Telegram kanallarına zaten siz mesaj atamazsınız. Bu duyuru kanalı olarak geçer. Daha sonra submit your details, e-mail adresiniz, Twitter'ına gidip takip edip e, sabitlenmiş gönderiyi retweet diyorsunuz. E, ve üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz tweet alıntılı yerinden. Daha sonra buraya Twitter profil linkinizi atıyorsunuz. E, Instagram'ına gidip Instagram'ını takip ediyorsunuz. Daha sonra Instagram linkinizi atıyorsunuz. Airdrop Dedektif e, kanalına gidip Twitter'ına gidip bir buçuk milyon aboneli bir Twitter, bu da bir milyondu galiba, öyle bir şeydi. Bu airdrop Twitter'ı bulup beğenip retweetliyorsun. Tweet alıntı yapıyorsun. Hatta bakın benim şurada bir hata olmuş. Onu hemen düzeltebilir miyim? Hemen karşınızda tekrardan yapayım istiyorsanız. Bir dakika, bak bunu hemen sizle birlikte yapayım. Şu şekilde o hatayı hem düzeltmiş olayım kendimde hem de siz de görün şu şekilde. Şu şekilde gittik diyelim mesela. Buradan linkimi aldım ben zaten takip ettiğim için ve retweetlediğim için. Instagram'a git diyor. Instagram'a gittim. Takip ettim. Profile geldim. Linkimi aldım, yapıştırdım. Daha sonra dedektif kanalına git diyor. Şu şekilde gidiyorsun. Mesela o airdrop'un neydi? Oasis. Oasis. Pardon. Oasis ne ya? Şöyle buluyorsun o tweet'i. Beğeniyorsun, retweetliyorsun. Daha sonra böyle tweet alıntı yapıp paylaşıyorsun. Şuradan linkini alıyorsun. Buraya yapıştırıyorsun. Daha sonra zaten e, cüzdan adresi istiyor sizden. Şu şekilde cüzdan adresim B E P yirmi Matic. Ethereum cüzdan adresleri zaten kod olarak aynıdır.
Haberiniz olsun. B E P yirmi, ben B E P yirmi açık olduğu için direkt B E P yirmiden alıp atıyorum buraya. Daha sonra bu şekilde balansa tıklıyorsun. Şuradan yine referans linkini alabilirsin. Benim mouse yine kafayı yedi. Şuraları hemen kapatayım. Şunu da kapatayım. İkinciye geçelim. Travel Line. Bu da yine Airdrop Dedektif'in bir şeyi. Buradan yine Telegram kanallarına katılın. Submit your details. E-mail adresiniz. Twitter'ına gidin, takip edin, beğenin, e, retweetleyin. üç arkadaşını etiketlemene gerek yok. Daha sonra buraya profil linkine gir. Instagram'a git, e, takip et, profil linkine gir. YouTube'a git. YouTube görevini yine anlatayım. Daha önceki videolarda da anlatmıştım. Hemen telif yemeden şöyle tıklıyorsun. Travel Line at, Travel Line için attıkları videoyu tıkla. Twitter'da paylaş şu şekil. Ben paylaştığım için büyük ihtimalle paylaşmayacak. Şimdi hata verecek. Aynen. Şöyle sonra bir şeyler yazayım. Bu şekilde paylaştın. Daha sonra şuradan yine linkini aldım bunun. Buraya yapıştırdın. Bu kanala katıldım mı diyor. Katıldım diyor. E, katıldıysan yes diyorsun. B E P yirmi adresini atıyorsun. Şu iki kanaldan birini takip ediyorsun. Complete airdrop. Şuradan yine referans linkini alabilirsin. Haberin olsun. Buna da katılmış oldun zaten daha sonra. Hemen üçüncüye geçelim. Bu da O S S'in başka bir e, airdrop Twitter'ında, yani airdrop yapan Twitter'da Airdrop Star'da düzenlediği bir airdrop. Şuradan Telegram kanallarına zaten katıldığın için büyük ihtimalle buralara katılmana gerek kalmaz. Registration'a bastın, e-mail adresini girdin. Şuradan yine e, güvenlik kontrolünü geç. Polygon adresini girdim. B E P yirmi, Ethereum aynı zaten söylemiştim. Twitter'ını zaten takip ettiğin için direkt buraya Twitter linkini gir. Daha sonra burada da diyor ki retweet, retweet linkini buraya at diyor. üç arkadaşını etiketle diyor. Biz burada zaten üç arkadaşımızı etiketlemiştik. Abi bu başka bir tweetmiş, çok pardon. Hemen şunu da düzeltelim. Şu şekilde yapalım hatta. Şöyle kripto ile ilgili çok zaten Twitter adresi var. Onlardan üç tanesini etiketledin diyelim. Daha sonra şurada dursun. Hatta ben join airdrop diyeyim, registration. Hemen bunu da yapayım sizin karşınızda hızlı hızlı. E-postamı girdim. Şu şekilde. Daha sonra Polygon adresimi yine şuradan aldım. Twitter linkimi şuradan yine sekme aç. Şuradan aldım. Daha sonra bu sefer bu linki istedi. Az önce üç arkadaşımı etiketlediğim tweet alıntılı yapıp o linki istedi. Onu yapıştırdım. Daha sonra şuradan Instagram'ına gittin, takip ettin. Kendi Instagram linkini aldın. Attın. Bu kanalı takip et diyor. Buradan Twitter'ına git, beğen, retweetle diyor ilgili airdrop tweetini. Onu da yaptın. I have join'e bastın. Şu üç kanaldan birine katıldın. Şeye bastın, Done'ye bastın. Katıldın diyor, well done diyor. Buradan yine referans linkini arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Şurayı hemen kapat.
Diğerine geçelim. World Cup yok, bu sonuncu, pardon. Şöyle First Play. Bu on bin N F T dağıtacağız demişler. Start'a bastın, güvenlik kontrolü. Daha sonra submit your details. İki Telegram kanalına katıl. Done'a bas. Twitter'a git. Twitter'ını takip et. Sabitlemiş gönderiyi beğen, retweetle. Twitter profil linkini buraya at. Discord'una katıl. Discord adını şuraya şöyle yaz. Discord'u da nasıl adını alacağını göstereyim hemen. İnşallah O B S'te düzgün kaydediyorumdur. Siz de görüyorsunuzdur şu an yaptığımı. Discord uygulaması açıldı çünkü şu an. Sadece ekran almıyorumdur inşallah. Bu şekilde e, Telegram linkini şuradan alıyorsun. Bak geldin ya buraya. Sadece Semih yazar. Ama şuraya tıkladığında şöyle şöyle kaydeder size. Gördüğünüz gibi sonunda kareli numaralı bir şekilde kaydeder. Haberin olsun. Onu da geliyorsun buraya yapıştırıyorsun. Polygon adresini yine B E P yirmi adresini aynı buraya yapıştırın. Confirm'e bastın. Bu kanalı e, takip ettin. Done'ye bastın. Airdrop Blogspot'un bir e, airdrop'uymuş bu da Twitter adresinden. Gittim bu Twitter adresine. First Play tweet e, e, tweetini buldun. Airdrop tweetini. Şunu kopyaladın. Tweet alıntılı yaptın. Oraya yapıştırdın. Birkaç arkadaşını etiketledin. Onu paylaştın. Yes'e bastın. Daha sonra statistics falan bu şekilde indin. Şuradan yine referans linkini alabiliyorsun. Haberin olsun. Şu şekilde Metropoli'ye gidelim. iki bin kişiye dağıtacaklarmış. Bunu da start'a bastın. Join airdrop. Telegram grubuna, kanalına katıldın. Şu şekilde inip. Daha sonra Twitter'ına gittin. Yine aynı şekilde Twitter'ında beğendin, retweetledin. Discord'una katıldın. Yine bu şekilde attın. Instagram'ına katıldın. Bu şekilde attın. YouTube'una gittin. YouTube profil linkini daha sonra bu şekilde attın. YouTube'unu takip ettikten sonra, çok hızlı konuştum bu arada. Videolar çok uzun oluyor. Uzun videoyu da insanlar airdrop videosuna giresi gelmiyor. O yüzden biraz hızlandırılmış çekim yapıyorum. E R C yirmi Ethereum cüzdan adresini attın. Congratulations dedi, balance. Şu şekilde yine şuradan referans linkini alabiliyorsun. Withdraw bastım. beş November'da dis-, dağıtımlar distribü-, konuşamadım. <laughs> Distribü-, ne lan o? <laughs> Distribution mı? Öyle bir şeydi galiba. Onu ya dağıtım işte. Dağıtımlarını yapacaklarmış. Şu şekilde takip ettikten sonra buradan linkini alıp oraya yapıştırabilirsin bu arada YouTube için. Haberin olsun. Diğerleri zaten airdrop altını, bunları benim anlatmama anlatamıyorum, hani anlatmama gerek yok da. Şuradan toplama çıkarma yazıyorsun. Şu an ben katıldığım için katıldıktan sonra, e, yaptığın işlemler gözükmüyor. Sadece şöyle k-, e, katıldın diye bir sayfa açılıyor. Şurada referans, referans linkim var yine. Katılıyorsun, Twitter görevi oluyor, Discord görevi oluyor. Discord, Discord görevini yapmana gerek yok. Direkt geçebiliyorsun Done'ye basıp. Twitter profil linkini at'le yazıyorsun. Yani link atmıyorsun. Yani at'le kullanıcı adını yazıyorsun. Daha sonra, e, Telegram kanallarına katılıyorsun. Airdrop altının Telegram'ına katılıyorsun. Airdrop altıya gidiyorsun. İlgili tweet'i bulup beğenip retweetliyorsun. Hangi cüzdan adresini istiyorsa buraya atıyorsun. Bu da zaten aynısı. Bu da aynı şekilde. Bunda da aynı şeyleri yapıyorsun. Sonra buradaki yedi tane airdrop'umuza katılmış oluyorsun. Bu airdrop'ların toplam değerini yine video başlığında yazarım ben. Hepsine katılın zaten, gördüğünüz gibi hiçbir yere kimlik ya da para yatırma gibi işlemler yapmadık. Biz zaten yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece bedavadan nereden ne koparabilirsek onlara bakıyoruz.
Sizler böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.